üç D Max'te AutoCAD, Photoshop ve benzeri yazılımlarda olan e, layer komutları mevcut. Bu layer komutlarını kullanarak sahnenizi, e, projenizi daha organize bir şekilde e, çalıştırabilir, kontrol edebilir. Bunlar üzerinde modifier'ların uygulamasını kolaylaştırabilir, kaplamaları uygulayabilir, materyal atma işlemlerini kolaylaştırabilirsiniz. E, bu şekilde sahnenizi daha organize bir şekilde e, çalışabilirsiniz. E, layer komutlarına erişmek için klavyeden X harfine e, tıklamanız yeterli. Klavyeden X harfine tıkladığınızda otomatikmen e, mouse'un imlecinizin hemen yanında bir tane e, alan belirliyor. Bu alanın içerisine aramak istediğiniz komutu adını yazmak suretiyle e, komutu açabilirsiniz. Bu özellik e, üç D Max iki bin on dörtte eklendi. E, burada komutun adını yazmanız yeterli. Mesela layer yazdığımızda layer'larla ilgili e, komutlar açılacak. Burada e, şu alanı biraz daha yukarı alalım. Tekrar X harfine basacağım. Layer yazıyorum. Ardından gördüğünüz üzere liste bayağı bir uzun. Layer içerisine layer geçen bütün e, komutlar buradan listeleniyor. Manager Layers mesela burada e, aktif olan seçenek. Manager Layers'e tıkladığımız anda layer yönetim penceresi açılıyor. E, tabii bu komutun diğer bir yolu da e, main bar üzerinde herhangi bir boş bir alanda sağ tıkladıktan sonra açılan listeden buradan Layers seçeneğini check etmeniz. Layers seçeneğini check ettikten sonra otomatikman Layers penceresi açılacak. Bu Layer penceresini ekranınızın boş bir alana sürükleyerek mouse'unuzla bıraktığınızda e, uygun bir alanda bunu kendini konumlandıracak. Ardından yine buradaki Manager Layers butonuna tıklayarak aynı pencereye erişebileceksiniz. E, bu pencereye eriştikten sonra e, burada e, layer'lar e, oluşturmamız gerekiyor. E, sol üst köşede görmüş olduğunuz Create New Layer butonuna tıkladığınızda otomatikman e, Layer sıfır sıfır bir adlı layer atayacaktır. E, biz bunun içerisine tıklamak suretiyle mouse'unuzu çift e, tıklarsanız, e, iki defa tıkladığınızda ismini değiştirme imkanınız mevcut. Buraya mesela pencere diyelim. Pencereleri bu layer içerisine atalım. E, kapı diyelim. Bazen bu Türkçe karakterlerde problem oluyor. E, kapı yerine kapı gibi. E, burada duvar yapacağız. Duvar yapalım. Yine zemin yapalım.
Yani ekranda var olan e, mimari objelerin hepsine bir tane layer atamış olacağız. E, şimdi e, ilk önce e, hangi layer'i yönetmek istiyorsak o layer'i e, seçiyoruz. Layer'i seçtikten sonra görmüş olduğunuz gibi zaten sarı rengine bürünüyor. Sarı renge bürünen layer'a e, atmak istediğiniz objeyi seçiyoruz. Duvar layer'ına duvarı atayacağız. Duvarı seçtikten sonra üst kısımda görmüş olduğunuz gibi artı seçeneği aktif oluyor. Add Selected e, butonuna tıkladığımızda otomatikman burada seçili olduğumuz obje bu layer'in içerisine atılıyor. Ee, yan tarafına artı kutucuğu belirliyor. Bu artı kutucuğunu aşağı doğru indirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi wall sıfır sıfır bir objesi bu layer içerisine atanmış oluyor. Ee, yine e, burada pencerelerimizi e, bu pencere layer'ine atmak istiyoruz. Pencerelerimizi seçelim. Sağ tıklayalım, Select Smaller diyelim. Benzer objeleri seçmeyi öğrenmiştik. Ardından bunu da yine Add Selected demek suretiyle pencere layer içerisine atalım. Buradaki kapımız var. Kapımızda kapı layer'ını seçtikten sonra artı yapalım ve bunun içerisine atalım. Zemini de zemin layer'ı içerisine atalım. Yani obje ile seçtiğimiz e, layer isimlerin birbirine paralel olması önemli. E, biz de e, unutmaması, unutmaması açısından, yani objede var olan, sahnede var olan obje ile e, layer isminin birbirine paralel olması önemli. Tabi burada e, bunları anlattıktan sonra bunun kontrollerini nasıl olduğuna biraz değinelim. E, şu anda e, standart e, zemin layer'ı aktif. Yani çizeceğimiz bütün objeler zemin layer'ına çizilecektir. Bakın, box objesi çizelim bir tane. E, bu box objesini görmüş olduğunuz gibi zemin layer'ına otomatikmen çizdi. E, buradan objenin ismini görüyoruz. Box sıfır sıfır bir diye. Gördüğünüz üzere box sıfır sıfır bir objesi zemin layer'ın içerisinde görünüyor. Bu nedenle e, çizeceğimiz objelerin hepsinin e, hangi layer'da çizmek istiyorsak o layer'ı aktif etmemiz gerekiyor. E, bunun dışında e, bu pencere üzerinde, e, yani layer penceresi üzerinde e, kontrol sağlamamızı, kontroller sağlamamızı yarayan çeşitli butonlar var. Mesela hide seçeneği, zemin üzerinde, zemin layer'inde bulunan bütün objeleri buradaki hide seçeneği check ettiğimiz anda ekranda e, gizleyebiliyoruz. Veyahut da freeze seçeneği, freeze seçeneği seçtiğimiz anda bunu ekranda dondurabiliyoruz. Veyahut da bunu render'da gösterme diyebiliyoruz. Bu seçenekler hepsi layer sisteminde, layer komutlarında mevcut.